Selamlar arkadaşlar, merhabalar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Arkadaşlar geçen hafta 3 gün canlı yayın yaptım biliyorsunuz. 3 gün canlı yayın yapınca haliyle çok uzun zaman kargo yapmam gerekti. Çok şükür çarşamba gün tüm kargolar çıktı. Şimdi ben de birazcık serayı derdim toparladım. Malum bundan sonra havalar iyi. Artık bahar geldi sayılır. Haliyle son bir hafta 10 gün don var diye bitkilerimizi sulamamıştık. Hepsi gerçekten çok kurumuşlar. O yüzden dolayı ben de şöyle peynir küvetlerine oturttum saksıları. Alttan kandıra kandıra sulayacağım. Önce bir suyu almalarını sağlayacağım arkadaşlar. Daha sonra ikinci sulamada da suların içine hb-101 koyacağım. 101 ile bir sulayalım. Bitkiler kendilerine gelsinler. Özellikle şimdi tam bahar kendini hissettirmeye başlamışken arkadaşlar, özellikle mantar ilaçlaması ve unlu bit ilaçlaması birer hafta arayla yaparsak çok iyi olur. Çünkü havalar ısındığı zaman mantar ya da unlu bit varsa eğer ki topraklarımızda havaların ısındığını hisseder hissetmez hemen canlanmaya başlıyorlar. O yüzden her bahar girişinde mutlaka önlem amaçlı da olsa ilaçlama yapmamız gerekiyor. Sizler de böyle altlarına kap kullanarak sularsanız bitkileriniz hem daha çok suyu alabilirler. Daha önceki yıllarda bu konuyla alakalı video çekmiştim arkadaşlar, biliyorsunuz. Topraklarımız kokopet içerikli olduğu için suyu üstten döktüğümüz anda alttan çıkıp gidiyor. Bu şekilde defalarca kez sulama yapmak yerine bu şekilde altlarına bir kap koyarak sulama yapmak her zaman için çok daha iyi. Hani bizim için de hem işimizi kısaltıyor. Yoksa defalarca kez sulama yapamıyoruz. Bu şekilde ben <laughs> tabii ki toprak üstlerinden suyu gezdiriyorum ama kabın içinde suyu toplayıp alttan kana kana sulanmalarını sağlayacağım. Bakın bitkiler artık susuzluktan gerçekten kötü durumdalar. Özellikle bu hafta gönderdiğim bitkilerin çoğu susuzdu arkadaşlar. Lütfen kusura bakmayın. Zirai don olduğu için bitkilere su veremedim. Çünkü bitkilere su verseydim bu sefer de bitkiler toprakları ıslak olsaydı donarlardı. O yüzden dolayı ama size elinize ulaşan bitkileri bu şekilde alttan sulama yaparak zaten 2-3 gün içinde çok güzel canlandıklarını sizler de göreceksiniz. Bakın topraklara suyu dökmemizle alta geçmesi bir oluyor adeta. O kadar kurumuşlar arkadaşlar. Sizler unlu bit ilacı olarak ne kullanıyorsunuz arkadaşlar? Mantar ilacı olarak ne kullanıyorsunuz? Yorum kısımlarında yazışalım bunları.
Sukulent bakmaya, kaktüs bakmaya yeni başlayan arkadaşlarımız varsa onlar da en azından öğrenmiş olsunlar. Ben de yorum kısmında sizlere açıklayabilirim. Bugün sulamaları yapayım. Akşam üzeri de ilaçlamalarını yapacağım. Bitkilerin bir ilaçla buluşturmak lazım. Önce bu hafta unlu bit ilacı yapacağım. Haftaya da mantar ilacı yaparım. Gerçi benim her tarafım açık, hani mantar pek olmuyor ama yine de ilaçlama yapmak etkili olacaktır. Özellikle arkadaşlar sukulentlerimiz soğuğu yediler. Şimdi de güneş görmeye başladıklarında hani renklenmeyen sukulentleriniz varsa onlar da renklenecektir. Aeoniumlar özellikle tam da büyüme mevsimine mevsimleri başladı diyebilirim. Şu bir ay içinde daha aeoniumlar özellikle kelle almak isterseniz alabilirsiniz. Yavrularını yaparlar. Havalar ısınmasıyla beraber onlar dinlenmeye çekilecekler. Bakın bu kaptaki bütün bitkiler aslında Çinli bitkiler. Ben bunları kış girişinde kelle almıştım birçoğundan. Ve hepsi çok güzel yavru yapmışlar. Şunun rengine bakar mısınız? Şimdi onları göstereceğim arkadaşlar size. Şöyle hem sulamayı yapayım. Bakar mısınız arkadaşlar? Hepsinden kelle almıştım. Ve kelle aldığım yerlere bakın. O kadar güzel olmuşlar ki. Şöyle bakın, şuna bakalım ne kadar güzel olmuşlar. Şöyle başka. Şunun da yine kellesini almıştım arkadaşlar. Bakın kestiğim yerlerden bir sürü yavru patlatmış. Bunlar susuzluktan gerçekten çok kötü olmuşlar. Bakın yaprakları atmıştım diplerine. Onlar da çok güzel olmuş. Yine bakın şu çok harika görünüyor. Hepsi çok güzel renkler. Bakın şunun rengine. Renkler artık oturmaya da başlamış. Evet arkadaşlar, sukulentleri bu yüzden çok seviyoruz. Çünkü her mevsim farklı renklerde bize bu güzelliklerini sunuyorlar. Bakar mısınız? Çok güzel. Özellikle şu çok güzel. Spot Deer'di yanılmıyorsam bunun ismi. Çok güzel kızaran bir tür. Bakalım ne renk alacak. Baya baya renkleri gelmeye başlamış. Pespembe oluyor. Bir tane daha vardı kırmızı olan da, o nerede? Ha, şu en arkadaki büyük saksıdaki, o da kıpkırmızı olan bir tür. Bakalım göreceğiz. Tabii İzmir'de çok fazla soğuk görmediler. Bir tek geçen hafta bir soğuk gördük biliyorsunuz. O soğukta hemen renklerini döndürmeye başlamış. Şöyle kabın içinde yaklaşık 3 parmak kadar su olduğu zaman suyu çekiyorum arkadaşlar. Bu kalan su onlara yeterli olacaktır. Bunlar klasik eçelerimiz ama olsun, onlar da çok susamışlar. Onları da şöyle Güzelce sulamak istiyorum. Yarın Allah nasip ederse yeni bitkiler almaya gideceğim arkadaşlar seraya. Ayrıca sürpriz olarak türlerim de geliyor. İnşallah bu hafta canlı yayın satışına sürpriz türleri yetiştirebilirim. Çok güzel türler geliyor arkadaşlar. Bakalım bugün yola çıkacaktı kolimiz. İnşallah hafta sonuna elimde olur da. Olmazsa da bir dahaki hafta artık olur. Yapacak bir şey yok. Bazı şeyler yetişmiyor arkadaşlar. Yetişmeyen tabii elimizden gelmeyene bir şey yapamıyoruz. Toprak o kadar kuru ki arkadaşlar bakın videoyu açtığımdan beri bu dördüncü kabım. Dördüncü kabı sulamasını yapıyorum. Tabii ki bakın altta su toplanıyor. Ama şöyle geçtiğimde bakın bunun altındaki suyu tamamen çekmiş. Toprak çünkü çok kuru. Suya aç. Bu şekilde suya doyurduğumuzda bitkiler hızla yavru yapmaya ve gelişmeye başlayacaklardır. Şöyle bakın şu çok güzel arkadaşlar, bakar mısınız? Çiçek tomurcuğunu da çıkarmış. Gerçekten çok güzel bir tür. Ve bakın arkadaşlar şuralardan yavru yapmaya da başladı. Buna ben hb-101 sıktım şu çıplak köküne. Yakında oradan yavrular da geldiğinde muhteşem olacak. Videomu ilk defa izliyorsanız hb-101 nedir diyorsanız arkadaşlar, hb-101 Japon mucizesi, sihirli sıvı olarak da geçen doğal bitki özlerinden elde edilen bir gübre. Hem gübre hem köklendirici hem dal yaptırıcı hem kökleri sağlamlaştırıcı. HB101'i elinizdeki bütün bitkilerde kaktüs, sukulent, begonvil, gül, karanfil hangi bitkileri yetiştiriyorsanız hepsinde rahatlıkla kullanabilirsiniz. Şişelerimiz 5 miligramlık, 15 miligramlık ve 50 miligramlık olarak var. Ayrıca granül olanları da var. Kullanımı nasıl diye soran arkadaşlarım için de arkadaşlar 1 litre suya sadece bir damla koyuyoruz. Ve o şekilde bitkilerimizi böyle kapların içine oturtarak bitkilerimizi suluyoruz. Bunu 15 günde bir de yapabilirsiniz, ayda bir de yapabilirsiniz. Bu tamamen size kalmış. Hani illaki şu günde sulanacak diye bir kural yok. Ama diğer gübreler gibi biliyorsunuz zaten birçok gübre hani çok sık sık bitkiye verilmez. Çünkü bitkinin ihtiyacı olan gübreyi tüm yaz boyunca özellikle kaktüs sukulentlere 2 sefer gübre verseniz yeterli olur. Gübrelemeyi de zaten bu şekilde baharda veriyoruz. Çünkü yazın çok sıcak aylarda hiçbir bitkiye gübre vermek doğru olmaz. Tabii ki bu illaki hani şu gübredir denmez. Herkes kolayına ne geliyorsa onunla gübreleyebilir. Yanmış hayvan gübresi de olabilir, solucan gübresi de olabilir. Ben yıllardır solucan gübresi ve yarasa gübresi kullanıyordum hoyalarımda, diğer bitkilerimde.
Birçok gübre kullandım farklı gübrelerden. Fakat yaklaşık 6-7 aydan beri hb-101 kullanıyorum. HB101'den o kadar memnunum ki arkadaşlar. Şu andan sonra herhalde tüm bitkilerimde sadece hb-101 kullanacağım. Kullanımı da çok basit. Hani sadece suya karıştırıyorsunuz. Ekstra saksı değişimi yok. Ama granülünü kullanacağım derseniz saksı değişimlerinde 8,5'luk bir saksıya 3-4 tane karıştırarak rahatlıkla kullanabilirsiniz. O tamamen size kalmış bir şey. Hani bazı arkadaşlar her hafta gübreleme yapabilir miyiz diye soruyorlar. Bunu yapmayın arkadaşlar. Çünkü bitkilerin tabii ki gübreye ihtiyaçları var ama hani her şeyin azı karar çoğu zarar deriz ya. Onu düşünerek bitkilerinize sadece ihtiyaçları olduğu kadar gübre verirseniz bitkilerinizin çok daha iyi geliştiğini ve çok daha iyi büyüdüklerini sizler de göreceksinizdir. Ben sadece tüm baharda bir kez veriyorum. Havalar çok çok ısınmadan bir kez daha veriyorum. Daha sonra da sonbaharda gübreleme yapıyorum. Yıllardır bu şekilde yetiştiririm bitkilerimi. Ekstra fazla gübre vermemeye çalışıyorum arkadaşlar. Ben de bugün özellikle canlı yayında birçok arkadaş serayı boş da görelim dediler. Hem serayı boş olarak size göstermek için hem de böyle bitkilere sulama ve bakım yaparken sizlere bir video çekmek istedim. Malum geçen hafta hafta sonu sizlere video paylaşamadım arkadaşlar. 3 gün canlı yayın yapınca kargolaması maalesef 5-6 gün sürdü. O yüzden dolayı da geçen hafta canlı yayında açamadık. Videoda çekemedim. Bakalım yarın gideyim geleyim seradan yeni ürünler alayım arkadaşlar. İnşallah size yeni ürünlerin videosunu da en kısa zamanda paylaşmaya çalışacağım. En geç cumartesi herhalde paylaşmış olurum. İnşallah telefon durdu ama inşallah sesimi kaydetmiştir. Evet dostlar, ben bu şekilde bakın sulamalarımı yapıyorum. Şöyle serayı da size bir göstereyim. Evet arkadaşlar, serayı boşalttım. Nereden baksanız bakın. Şurada biraz alt yapraklarını aldım. Yine şu alt kısmı tamamen temizledim. Yine burayı da şöyle şu rafımız tamamen bitti. Şöyle kasaları koydum buraya da. Şu rafıma da sadece viyolleri dizdim arkadaşlar. Ayrılmış bir arkadaşımın ürünü var. Onlar orada. Bu şekilde arkadaşlar seramızın içi şu an boş sayılır. Çünkü çoğu rafım boş. Yarın yeni bitkileri alıp geldiğimde onları da raflara dizeceğim. Sizlere inşallah videomu çekeceğim. Evet dostlar, bugünlük benden bu kadar. Beni izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın diyorum. Hala kanalıma abone değilseniz abone olursanız, videolara da yorum beğeni bırakırsanız çok memnun olurum. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.